Şah-ı Nakşi, Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Şah-ı Nakşibendi Hazretleri ne güzel demiş. Bak, insanların Hak Teâlâ'dan uzak düşmelerinin sebebi kendilerini uzak tutmaları ve kendi istekleriyle üzerlerine fazla dünya yükü almalarıdır. Zaten bizim sohbetler ve <coughs> nasihatler Allah için sultandan dememiz bundan dolayı. Rabbani alimlerden gelir nasihat kalbe. Allah Celle Celaluhu sebep kılar bunu. Çünkü direkt bize vermez. Şimdi Şah-ı Nakşibendi Hazretlerine verilen şey bize gelmez. Aklımız almaz, anlamaz. Sultanımıza gelen, kalbine gelen sözler, kelimeler bize gelmez. Çünkü bizim ne aklımız alabilir, ne fikrimiz alabilir. Biz zannediyoruz, sanıyoruz, aldanıyoruz. Gerçekten insan nefsi var. Bunu idrak etmedikçe, şuurlanmadıkça sonra onlara gelip de oradan sonra bize geldiği zaman işte iki sınıf insan var. Alan oldursa bu sözler bir anlam taşır, mutlu eder insanı. Alan olmayıp da aldığını zanneden insan sahte bir mutluluk yaşar. Çalan insan zaten ben böyle biliyordum der. Kendini iyice zehirler. Allah muhafaza etsin. Yani bu sözler, bunlar çok güzel sözlerdir. Büyüklerin sözleri gerçekten güzeldir ama alan olmak lazım. Yani nefsini kabullenmek zorundasın. Sen kimsindeki sıkıntı büyük. Aldığı terbiye, aldığı yaşam, yani doğuşumuz bilen olsaydı lan. Doğuşlarımız bilen çoğumuzun, temiz insanlara bir şey demiyorum. Lütfen temiz insanlar. Yani Seyda çocukları, Seydalar üzerinize almayın, hocalar üzerinize almayın. Benim gibilere sohbet ediyorum Allah için. Ben alıyorum, benim gibiler alsın. Yani geliş olsaydı, yaşantı olsaydı. Niye? Biz medreselerde okumadık. Biz bu ülkenin okullarında okuduk. Yani orada okuyunca adam olunmaz kardeşler. Ha, Allah hidayet verir, istisna. Tabii ki iyi insanlar var. Biz hepsi için demiyoruz. Genel ama kavramda hakikat budur. Dünya derdi bitmiyor ki. Öyle bir dünya dertleri öyle bir çoğalmış ki uyanan yok. Ya bir cep telefonuna muhabbet, bir cep telefonuna muhabbet var artık. Ya bırak bir 50 liraya 100 liraya insan kalbini çevirebiliyor artık. Öyle kötü zamanlardayız. Öyle kötü zamanlardayız ki bunlar hakikat. Bunlardan kaçsanız da hakikatten insan kendince kaçtığını zanneder. Kaçamaz. O şeyi şeytan yaşadı. Hakikatini kabul etmedi. Aynı insan nefsi de öyle.
İnsan nefsi de öyle. Neden? Alan değilsen kardeşim bir gariplik var. Neden alamıyor insan? Çünkü o insan kendince inancına göre bir sıkıntısı yok ki. Bir sıkıntısı yok. Rahat rahat. Çok rahat. O insanın bir sıkıntısı yok. Rahat. Keyfi yerinde. Ondan dolayı. Halbuki istenilen ölçü bunlara ulaşmaktır. Kalbe bu bilgilerin gelmesi lazımdır. Şimdi mübareğin o sözleri bizi takip edip dinleyen, ben de dahil içinde bakıyorum elhamdülillah Rabbil Alemin. O kadar sohbet var ki mübareğin sözünün üzerine yapılmış. Bak demek ki insan almaya başlarsa bu sözler kalplerine ne yapıyormuş? Geliyor. Ben bunları bir yerde okumadım. Nereden geliyor? İşte sultandan geliyor. Ne anlattık bir önceki sohbette? Gönül ehli olursa insan bir sultana, o zaman ne olur? Ondan sana lazım olanlar akar durur. Allah böyle yaratmış. Niye? Ulan o kadar sohbet ettik. Esfelin ve emmarenin aklı da kıt, gönlü de kıt, imanı da tehlikede, bozuk. Lavamede insanın imanı var ama zayıf. Mulimede bile var ama zayıf, güçlü değil ki. Mutmainde var. O da imtihan ehli, o da imtihanda. İmtihansız hiçbir kul yok ki. İmtihansız hiçbir kul yok. Yani emin sınıfında hiçbir insan yok. Ha, kitaplar, ilimler bize gösterir. Doğru insanlar bellidir. Sultanımız gibi insanlar doğru insanlardır. Allah'ın sevdiği insanlardır. Ama git sor bakalım ne diyecek sana itikaden. İnşallah diyecek ki büyüklerimiz himmet edecek, şefaat edecekler. Yani demez sana ben veliyim, ben sultanım, cennetliyim. Çünkü haramdır demezler, diyemezler. Bu böyledir. Ama şimdi bakıyoruz bütün emmareler, bütün esvelinler emin, rahatlar. Kalplerindeki muhabbet dünyevi muhabbet. Bunları yokmuş gibi takılıyorlar. Ondan sonra hakikat işittikleri zaman dört dönüyorlar. Deliriyorlar. Sebep bu. İnsan nefsi böyledir. Yok işte öyle insan yapar. Yapar kardeşim, şeytanı anlattık sohbetlerimizde. Şeytan bizden ahmak mı? Bizden akılsız mı? Şeytan yani öyle bir şey mi? Nefis tam, şeytan da nefsine kurban gitti. Şeytan da nefsine kurban gitti. Nefis böyle bir şey. Bakın şimdi örneğin en başta kendi nefsinin başta olmak üzere. Allah'ın yasakladığı o kadar şey var. Bende var mı? Var. Hadi yapamayayım. Hadi. Ya Allah'a uyayım. Bak uyamıyorum düzgün. Neden? Hakikatimi Allah öğretiyor. Nefsim var. O ıslah olmadıktan sonra olmaz. İmanı anlatıyorlar. İman lap diye kalpte girse öyle benim olsa o zaman o nefis iman etmiş oluyor zaten. Kalbe öteki türlü hiçbir şey gelmez. Kamil iman sahiplerinin kalbine vesvese öyle şey gelmez. Günaha meyilleri yoktur. Harama nazar etmezler canlar.
Bizde çoktur. Şimdi zaten cahilin en önemli şeyi iman ya vardır ya yoktur'a takmıştır. Ya zayıf imanım var diyemiyor adam. Ya var, varsa o zaman tamam diyor. Yoksa da bitik diyor. Öyle bakıyor. İnanın esvelinden emmareler insanlara böyle bakıyor. Kafir, Müslüman, kafir, Müslüman, münafık, Müslüman, böyle bakıyorlar. Kendilerini de çünkü Müslüman yapıyorlar. Yani iman sahibi yapıyorlar. Ama imanın hakikatleri yok. İmanı olan bir kalbe Allah muhafaza etsin. İmanı olan bir kalpten bahsediyoruz ya. Şeytan oraya hiçbir şey atamaz kardeşim. Yani şöyle vesvese atılır bak, imtihandır. Ama günaha meyli atamaz. Bu böyledir. Cahil cahil kalırsa insan perişan olur. İki şey işitmekten okumakla olsaydı bütün alimler şeyh olurdu. Bak bütün alimler şeyh olurdu. Olmadığına göre bak demek ki işiterek okuyarak olunmuyor. Bazı şeyler mana ilmi istiyor. Mürşidin gönlünde doğuyor bu. Oradan akıyor. Pınarı Allah öyle yaratmış. Ben kabul ettim kendime şeyh dediğim zat benim çeşmemdir, musluğumdur. Oradan ben aldım aldım. Alamadıysam, gelmiyorsa bana, şu garibe gelen size gelmiyorsa sıkıntı var. Sıkıntı var. Sıkıntı demek ki o nefis, hani alamayan nefis kendini iyi görüyor, iyi biliyor. Ama geldiği zaman nasihat ya da bir kitap okuduğu zaman ben bu durum çok vahim, benden bir şey olmaz. Hep edebiyat bu. Edebiyat. Gerçekten öyle iman etse, öyle inansa, o inancı olsa, hani dil söylüyor da kalp söylemiyor ya, ondan iflah olmuyor, ondan gönlüne giremiyor. Çünkü neden? İlim bize bunu gösteriyor işte. O kimse inancından mutlu, memnun. Allah'mış. Allah muhafaza etsin. Çok dikkat edeceğiz. Çok uyanık olacağız. Öteki türlü olmaz. Olmuyor. Oluyor mu? Olmuyor. Olmuyorsa sıkıntı var. Senin de kalbine bunlar akmıyorsa sıkıntı var. O zaman isyan edilmeyecek. Mürşide gidilecek. Mürşidden konuşulacak. Her gideceğin sık sık gideceksin. Ve her gittiğinde mümkün mertebe zordur ama Allah Celle Celaluhu yardım edecek inşallah. Mürşidden dostluk yapılacak, dostluk. Mürşid yeri gelecek baba olacak. Mürşid yeri gelecek abi olacak. Mürşid öyle olacak. Öteki türlü git gel Konya 6 saat kardeşim, araba lastikleri de gidiyor geliyor. Bak lastik lastik olarak kalıyor. Lastik bu. Ama Allah için olduğu zaman insan o zaman çok fayda alıyor. Çok bereketli oluyor. Allah için yani dikkat edelim, uyanık olalım.